Yeni bisikletimin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Paramız yok diye babam bana böyle bir bisiklet almış ama ben çok mutluyum.
Aa Efekan.
Efekan mı, sen bunu nereden tanıyorsun? Şimdi ben sana gösteririm. Çekil ulan şuradan velet.
Aa, ne yapıyorsun be, ne yapıyorsun?
Motor yolunda ne arıyorsun lan velet?
Ben ne güzel yolumda gidiyorum ya, neden bana vuruyorsun?
Ya Efekan çok özür dilerim.
Sen benim sevgilimin nasıl arkadaşı olursun ulan velet?
Lan senin sevgilinin ne arkadaşı olacağım ben be?
Bak Fatma, bundan sonra bu çocukla arkadaşlık yaparsan bu çocuğun kemiklerini kırarım.
Aa kafam. Ulan ben senin var ya şimdi.
Daha seni Fatma'nın yakınında bile görmeyeceğim.
Şuna bak ya, şuna bak, motoru var diye kendini bir şey zannediyor. Ali abime söylesem var ya bu çocuğun kafasını gözünü patlatır ama ben bu işi kendim halledeceğim. Bisiklet sürerken insan öyle vurulur mu ya? Az daha ölecektim, kafam çok ağrıyor.
Bak Fatma, sana söylüyorum, o çocuğu bir daha görürsem onun da senin de kemiklerinizi kırarım sizin.
Ya aşkım okuldan arkadaşım, tanımıyorum bile kendisini, okulda görüyorum sadece.
Bir daha o çocuğu senin yakınında görürsem o çocuğu döverim, duydun mu beni?
Tamam aşkım ya, tamam duydum.
Aa sırtım hı, işte buradalar. Hop hop zengin züppe, sen ne yaptığını zannediyorsun ya?
Ulan var ya, benim de elim kaşınıyordu, dövecek insan arıyordum, geldiğin çok iyi oldu.
Ulan bisiklet süren insana öyle vurulur mu ya? Bisikletten düşseydim, yaralansaydım, kafamı çarpsaydım, hastaneye kaldırsalardı ölseydim ne olacaktı ulan, ne olacaktı?
Ya Efekan tamam işte, bir şey olmadı, bisikletten düştün sadece, ufak yaralarla kurtuldun, bak dövecek seni, git buradan.
Ulan zaten yaralanman için vurdum ya.
Şuna bak ya, şuna bak, terbiyesiz herif bir de utanmadan yaralamak için vurduğunu söylüyor. Ulan sen kimsin de bana vuruyorsun be?
Sana nasıl mı vuruyorum velet, işte böyle.
Aa karnım ulan senin ben şimdi var ya. Aa!
Seni gidi velet, hak ettiğini buldun. Ne oluyor lan orada, ne oluyor? Sen Kazım abimize şekil mi yapıyor? Kazım abi dur dur, biz hallederiz, dur. Sen kenara çekil şöyle, şunun haddinden biz geliriz.
Aa yapmayın, vurmayın bisikletime. Kırdılar bisikletimi. Aa Ali abi yardım et, canım çok acıyor. Aa! Bisikletimi paramparça ettiler. Ulan haydut musunuz siz be? <laughs> Canım çok acıyor. <laughs>
Aferin çocuklar size, aferin. Hak ettiğini buldun mu ulan velet? Kazım abi ezin haddinden geldik. Çok güzel şekilde dövdük onu. Şuna bak şuna, yerden bile kalkamıyor. O var ya, daha beş gün kendine gelemez. Çok güzel dövdük biz onu.
Anca zaten beş kişi döversiniz beni, bisikletimi kırdılar. <laughs>
Ağlama lan ağlama, kalk ayağa, erkek adam ağlar mı?
Aa, aa, göreceksiniz siz. Göstereceğim size gününüzü. Bekleyin burada.
Ulan şu velede bak, hala konuşuyor. Git lan buradan, git.
Tamam ya tamam yeter.
Kazım abi bu kaslı Marazali'nin kardeşi yalnız, haberin olsun, sıkıntı çıkmasın sonra. Oğlum ne sıkıntısı çıkabilir lan, gerekirse onu da döverim, benim abilerim de mafya.
Of of bu iş çok uzayacak.
<laughs> Durduk yere dövdüler beni ya. Ben onlara hiçbir şey yapmamıştım ama. Ali abim olsa var ya onların kafasını gözünü kırardı. Bu şekilde dayak yiyip rezil olmazdım. Canım çok acıyor ya. Şu yüzümün haline bakar mısın? <laughs> Rezil oldum resmen, rezil oldum. Arkadaşlar o kişilerden intikam almam için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda lütfen intikam al Efekan yazın ki onlardan intikamımı alayım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Dayak yedim ama dayak atacağım. Göstereceğim onun gününü.
Hı, şuradaki Efekan değil mi ya? Efekan sen neden okulda değilsin kardeşim, ne yapıyorsun sen burada, ne oldu?
Hı, Ali abi bir şey olmadı ya, okuldan çıktım Oturuyordum öyle.
Efekan doğru söyle bana, kim yaptı sana bunu, kim yaptı?
Söylesene Efekan, biri sana bir şey mi dedi? Kim yaptı bunu söylesene bize.
Ya Hasan abi gerçekten bir şey yok. Bisikletten düştüm, o yüzden ağlıyorum.
Efekan yalan söyleme bak, beni sinirlendirme, sen bisikletten düştün diye ağlamazsın.
Kim yaptı bunu Efekan, söyle hadi bize.
Ya Ali abi okulda Kazım diye bir çocuk var. Serserinin teki. Bisikletle okuluma gidiyorum. Geldi bana arkadan motorla tekme attı. Yere düştüm. Arkasında da kız arkadaşı vardı. Artistlik olsun diye beni dövdü resmen orada. Bisikletimin zinciri attığı için bisikletimle okula gelemedim. Elimle getirdim bisikleti. Sonra okul bahçesine giriş yaptığımda Ali abi.
Ee ne oldu, anlatmaya devam et.
Okul bahçesine giriş yaptığımda da yedi kişi beni dövdüler. <laughs>
Ne? Yedi kişi dövdüler bir de he?
Maraz Ali ne yapıyoruz?
Hasan sen al Efekan'ı eve götür, benim halletmem gereken bir iş var.
Ali abi dur dur, onun abisi mafya.
Hı, işte buradalar, Efekan'ın bisikletini kırmışlar. Bana bakın lan, Kazım hanginiz?
Olamaz, Efekan'ın abisi geldi.
Benim lan benim, sen de kimsin, ne oldu anlat bakalım derdini.
Benim kardeşimi kim dövdü lan, kim dövdü?
Tabii ki de biz dövdük oğlum, ne oldu söyle bakalım, senin de mi canın dayak istiyor yoksa?
Ulan bu kadar kişi demek kardeşimi dövdünüz he? Şimdi ben size gününüzü göstereceğim. Bitti oğlum sizin işiniz.
Ulan burada bu kadar kişiyiz, sen bizi dövebileceğini falan mı zannediyorsun?
Ulan bu kadar kişi olsanız ne olacak? Bakayım etrafıma, bir taneniz bile adam değilsiniz oğlum. Kim yaptı lan bunu kardeşime, kim?
Ben yaptım ulan ben, gel aynısını sana da yapayım.
Aa burnum! İşte ben de bunu bekliyordum. Beni gaza getirmenizi bekliyordum. Gel bakalım şimdi buraya. Arkadaşlar çok kalabalıklar onlar. beş kişi, ben tek kişiyim. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Ulan bu çocuğu öyle bir dövün ki kardeşi Efekan bile tanıyamasın.
Aşkım dikkatli olun. O Maraz Ali çok tehlikeli.
Ulan bu tehlikeli olsa ne olur, şuna bak tek kafayla yere yıktım. Hadi çocuklar şuna haddini bildirin.
Gelin bakalım gelin. İlk kimden başlasam? Gel bakalım ilk senden başlayayım.
Aa, saldırın. Koruyun ulan koruyun. Çok güçlü. Aa, aa.
Sen mi vurdun lan kardeşime, sen mi vurdun yoksa? Söyle hemen, sen mi vurdun kardeşime? Yeter mi ulan, yeter mi bu yediğin dayak, yeter mi?
Maraz Ali dur, dövme artık, ailem beni tanımayacak, dur. Aa, yeter. Aa.
Maraz Ali kimmiş tanıdın mı lan şimdi, kimmiş gördün mü? Al bakalım bunu, al, bir daha benim kardeşime sataşma, çık buradan. Al sana al, bir daha benim kardeşime sakın dokunma sakın.
Ulan şimdi sana gösteririm, saldırın.
Gelin bakalım gelin gelin, siz kimsiniz benimle başa çıkacaksınız he?
Aa,
Siz Maraz Ali'yi daha tanımıyorsunuz.
aa.
Ulan bir daha kardeşime sataştığını görürsen seni daha kötü yaparım. Duydun mu beni, duydun mu lan, duydun mu?
Tamam tamam yeter, bırak beni.
Maraz Ali yeter, bırak, tamam dövdün işte.
Gel bakalım buraya, şehir meydanına birkaç tur atalım.
Abi bak bırak beni, benim abilerim mafya, seni çok kötü yaparlar.
He, bu gelen sesler de ne?
Gel lan buraya gel, özür dileyeceksin kardeşimden, duydun mu beni? Kalk lan ayağa hemen, kalk, özür dile kardeşimden.
Efekan yalvarırım affet beni, yalvarırım, eşeklik ettik, affet lütfen.
He, abicim ne olmuş buna ya? Kedi olmuş, baksana önümde diz çöküyor. Ayakkabımı yalatsam ya. Neyse neyse tamam affettim.
Şimdi git ulan buradan, bir daha seni kardeşimin yakınında görmeyeceğim.
Aa, ulan Maraz Ali adam resmen bizi dinlenerek dövdü. Aa, ağzım çok acıyor.
Sana kimse sataşamaz kardeşim, merak etme, bir şey olursa gel hemen bana söyle, ben onların haddini bildiririm.
<laughs> Abicim valla özür diledi benden ya. Az önce beni döven kişi benden özür diledi. Abicim çok güçlüsün sen ya. Çok güçlüsün, teşekkür ederim sana.
Efekan Marazeli oğlum mu? Şakaya gelir mi? Adamı var ya tokat manyağı yapar.
Arkadaşlar abim adamları çok güzel şekilde dövdü, gördünüz mü? Lütfen kanala abone olup beğenmeyi ve yorumlara kalp ali yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abim beni o kötü insanlardan kurtardı, resmen intikamımı aldı benim.
Ne sandın kardeşim, biz de soba borusu değiliz. Böyle bir şey olursa bir daha ilk baş benim haberim olacak, tamam mı?
Tamam abicim tamam, sen hiç merak etme, bir daha sataşamaz ama sataşırsa ilk sana söyleyeceğim. Söz veriyorum sana, söz veriyorum. Var ya çok güçlü olduk be abi, biz bu şehrin mafyası mı olsak ne olsak ya?
Abartma Efekan, abartma, hadi bizim işimiz gücümüz var, sen de doğru okuluna.
Tamamdır abicim tamamdır. Arkadaşlar abim intikamımı aldığına göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar, bay bay.
Soruyu bilemeyeni pataklarım, soruyu bilemeyeni döverim ulan, duydunuz mu lan beni, duydunuz mu?
Baldi öğretmenim sakin olun, vallahi duyduk sizi ya, vallahi duyduk.
Hazırsanız sorumu soruyorum ulan, hazırsanız sorumu soruyorum. Tahtadaki soruyu cevaplamayanı hem döverim hem okuldan atarım. En arka sıradaki sarı yaratık, senden başlıyoruz.
Ya Baldi öğretmenim benden başlamasak olmaz mı? Çünkü ben bu sorunun cevabını bilmiyorum. Ulan kimden başlayacağıma ben karar veririm ben. Demek sorunun cevabını bilmiyorsun he. Ulan gel lan buraya, seni cetvelle döveceğim.
Biri beni şu manyak Baldi'den kurtarsın.
Var mı ulan başka sorunun cevabını bilmeyen var mı?
Bebekler yardım edin, ben sorunun cevabını bilmiyorum. Çok korkuyorum, çok.
Arkadaşlar sakin olun. Esra bir şey yap, Esra lütfen bir şey yap. Sen zekisin, akıllısın, lütfen bil şu soruyu, yoksa hepimizi dövecek bu Baldi.
Arkadaşlar durun durun, soruya bakıyorum, merak etmeyin, bulacağım ben bu sorunun cevabını.
Esra hemen bul, yoksa bu Baldi hepimizi okuldan atacak, hepimizi dövecek.
Esra hadi güveniyorum sana, hadi yapabilirsin, sen bu soruyu başarabilirsin.
Durun durun, meşgul etmeyin beni, hesaplama yapıyorum.
Kimi seçsem kimi seçsem o piti piti karamela sepeti, Esra'yı seçtim cimnastiki. Esra sen cevaplayacaksın, bilemezsen atarım seni okuldan.
Eyvah, bilemezsem var ya yandım ben, okuldan atılacağım, yandım ben.
Sakin ol, sakin ol, sen bu soruyu yaparsın, bu soru senin için çocuk oyuncağı. Hadi bakalım Esra, seni dinliyoruz. Tahtadaki sorunun cevabı nedir? Cevapla hemen.
Arkadaşlar lütfen yardımcı olun, sorunun cevabını biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın, lütfen hemen yardımcı olun.
Hadi arkadaşlar hadi, soruyu bilen herkes cevabı yazsın hemen yorumlara. Evet evet, sorunun cevabı gelmeye başladı. Arkadaşlar ipucu verdi bize. Elmalar on ediyormuş. on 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 otuz eder.
Muzlarda üç artı üç ettiğine göre altı. Demek ki muzlarda üç. Elma on, muz üç. Muz üç olduğuna göre iki karpuz kaçtır? sekiz artı sekiz on altı artı üç on dokuz. Arkadaşlar buldum buldum, yardımınız için teşekkür ederim.
Evet evet, soruda karpuzu soruyor. Karpuz sekiz.
Baldi öğretmenim cevap veriyorum. Cevap sekiz.
Oo, oo, benim akıllı kızım Esra. Aferin sana, aferin, sorunun cevabını bildin. Bu yüzden senin tüm notlarına yüz artı takdir artı teşekkür veriyorum.
Esra var ya bizi acayip bir yükten kurtardın. Teşekkür ederim sana.
Vallahi teşekkür ederiz Esra, bu baldiden kurtardın bizi.
Oğlan Esra sayesinde kurtuldunuz. Dersimiz bitmiştir, gidebilirsiniz.
Efekan hadi zaman kaybetmeden gidelim biz de, daha kalacak yer bakmamız lazım. Malum evde kalmayacağım bugün.
Saçmalama Esra, saçmalama. Ben babanla konuşurum ya, böyle olmadığını anlatırım, evde kalırsın. Nerede kalacaksın kızım, saçmalama.
Sana hayır dedim Efekan, bir daha benim sözümü ikiletme. O evde kalmayacağım dedim sana. Hadi Efekan hadi gidelim de bana kalacak yer bulalım. Malum kalacak yerim yok artık.
Of Esra of, başımıza iş çıkartıyorsun. Nerede kalacaksın kızım, nerede kalacaksın?
Bilmiyorum Efekan, bilmiyorum, tamam mı, bilmiyorum.
Gel gel şu parkta oturalım da plan yapalım, nerede kalacağını düşünelim.
Ben buldum galiba, bak orada barınak var, orada kalırım ben.
Esra'cığım bu köpek kulübesi ya, köpek kulübesi, burada kalınır mı? Bak saçmalama artık, sinirlenmeye başlıyorum.
Of sinirlenme ya, sinirlenme, çözüm üretmeye çalışıyorum, ne yapayım?
Kafayı yedirteceksin bana ya, kafayı yedirteceksin. Köpek kulübesinde kalacağını söylüyorsun. Neyse ya neyse, plan yapayım, düşüneyim düşüneyim. Hı, buldum ben galiba. Yürü yürü, bize gidiyoruz.
Siz de ne yapacağız Efekan, daha annem ve babam beni tanımıyor bile.
Yürü dedim sana Esra, yürü, bir planım var diyorum, dinle beni. Bak eğer gelmezsen bir daha seninle asla konuşmam.
Of tamam ya tamam, geleceğim, zaten senden başka arkadaşım yok ki benim. Hadi gidelim, planın neyse göster bakalım.
Annem ve babam seni çok sevecek, hiç merak etme.
Planını hala anlamadım ki Efekan.
Anneciğim babacığım biz geldik. Hoş geldiniz oğlum, hoş geldiniz. Arkadaşına gelmişsin, ders çalışmaya mı geldiniz? Ee, aslında ders çalışmaya gelmedik babacığım. Başka bir mesele var, sana bunu söyleyecektim ben de.
Söyle bakalım, söyle oğlum ya, merak ettim bak şimdi.
Ya anneciğim, Esra'nın babası Esra'yı evden kovmuş, kalacak yeri yok. Ama benim yüzümden evden kovmuş Esra'yı. Esra bizde kalabilir mi birkaç gün? Siz de babasıyla konuşursunuz. Esra geri evine yerleşene kadar bizde kalsın lütfen.
Senin yüzünden mi kovmuş, sen ne yaptın ki? Tamam tamam o zaman ya, yapacak hiçbir şey yok. Sokakta mı kalsın kız? Tamam bizde kalsın.
Tamam tamam, senin odanı Esra'na ver. Sen de Ali abinin odasında yatarsın. Ali abin zaten şehir dışına çıktı, bir süre gelmeyecek.
Çok sağ olun anneciğim babacığım. Çok teşekkür ederiz. Esra'yı evsiz bırakmadık. Esra artık bizimle kalacak. Ben babasıyla konuşup durumu düzelteceğim. O zamana kadar bizde kalabilir. Oley be oley, Esra'ya da kalacak yer bulduk. Çok sevindim ve çok sevindim.
Efekan'ın planı işe yaramıştı. Esra'ya kalacak yer bulmuştu. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.